Başınıza geldiğini sandığınız her şey, aslında sizin aracılığınızla oluyor. Jung, diğer bütün gerçekleri çok net bir şekilde ortaya koyan tek bir gerçeği keşfetti. Tüm hayatınız, kendi ruhunuzun bir yansımasıdır. Tanıştığınız her insan, karşılaştığınız her durum, yaşadığınız her sorun, bunların hepsi, sizin kendinizle tekrar tekrar karşılaşmanızdır. Bunu sadece zihinsel olarak değil, tüm benliğinizle anladığınızda, diğer bütün psikolojik analizler veya tavsiyeler gereksiz hale gelir. Çünkü artık her kapıyı açan ana anahtara sahip olursunuz. Bugün size Jung'un psikolojiyi sonsuza dek değiştiren bu görüşünü göstereceğim. Eğer bunu gerçekten anlar ve bu mesaj size tam olarak ulaşırsa, kişisel gelişim, dönüşüm veya iyileşme hakkında başka bir videoya asla ihtiyacınız olmayabilir. Çünkü nihayet, içinde olduğunuzu bilmeden oynadığınız oyunu anlayacaksınız. İşte Jung'un tüm bildiklerimizi sarsan o büyük keşfi. Aslında gerçeği hiçbir zaman olduğu gibi, yani nesnel bir şekilde deneyimlemediniz. Bir kez bile, asla. Hayatınızın her anı, kendi ruhunuzun, komplekslerinizin, gölge yanlarınızın, yansıtmalarınızın ve bilinç dışı alışkanlıklarınızın filtresinden geçti. Siz, gerçek olduğunu düşünerek, tamamen kendi yarattığınız bir psikolojik simülasyonda yaşıyordunuz. Size ihanet eden o kişi mi? O, ruhunuzun size güven hakkında bir şeyler gösterme yoluydu. Kaçırdığınız o fırsat mı? O, ruhunuzun hazır olup olmamanızla ilgili bir gerçeği ortaya çıkarmasıydı. Sürekli tekrar eden o kısır döngü ise, ruhunuzun bir şeyleri artık fark etmeniz için size gönderdiği bir işaretti. Siz hayatı yaşamıyordunuz, kendi psikolojinizi yaşıyordunuz. Ve bunu görene kadar, gerçekten görene kadar, duvardaki gölgelerle savaşan ve onları gerçek canavarlar sanan sonsuz bir döngüde kapana kısılmış durumdasınız. Jung buna bilinç dışının yansıtılması adını verdi. Ama bu, kelimenin ifade ettiğinden çok daha derin bir anlama sahip. Bu, insan olarak yaşamanın en temel prensibidir. Ve bunu bir kez anladığınızda, her şey değişir. Hayatınızdaki olaylar değiştiği için değil, nihayet hayatınızın aslında ne olduğunu anladığınız için. Hayatınız, ruhunuzun mükemmel bir aynasıdır. Ve siz, sorunun aynada olduğunu düşünerek ona saldırıyordunuz. Jung, yaşadığınız her şeyin, kelimenin tam anlamıyla her şeyin, sizin iç dünyanızın bir yansıması olduğunu keşfetti. Ama bu, mistik bir çekim yasası gibi değil. Aksine adeta bir harita gibi takip edilebilen, net psikolojik prensiplerle işliyor. İşte sistem şu şekilde çalışıyor. Bilinç dışınız, sürekli olarak kendini dış dünyaya yansıtır. Ruhunuzun henüz tam olarak kabul etmediğiniz her parçası dışarıya yansıtılır. Ve size sanki dışarıdan geliyormuş gibi görünür. Gölgeniz, sizi sinir eden insanlar olarak karşınıza çıkar. Kompleksleriniz ise sürekli tekrar eden sorunlarınız olarak kendini gösterir. Siz aslında hayatı değil, kendi bilinç dışınızın dışarıya vurmuş halini yaşıyorsunuz. Sizi gerçekten rahatsız eden birini düşünün.
Size gerçekten zarar veren birini değil, sadece kişiliğiyle sizi sebepsizce öfkelendiren birini. Aslında gördüğünüz o kişi değil. O, sizin kendinizde reddettiğiniz bir yönünüz. Onlarda nefret ettiğiniz şey, kendinizde kabul etmediğiniz şeydir. Şimdi de takıntı yaptığınız, aklınızdan bir türlü çıkaramadığınız birini düşünün. O da aslında o kişi değil. O, sizin henüz ortaya çıkarmadığınız potansiyelinizin, içsel dişil veya eril enerjinizin bir film perdesine yansıtılmış halidir. İşte her bir deneyiminiz tam olarak budur. Jung bunu binlerce hastasıyla kanıtladı. Hayatına sürekli narsistleri çeken kadın, aslında kendinde kabul etmediği aşırı önemli olma arzusunu yansıtıyordu. Sürekli ihanete uğrayan adam, içindeki ihanet etme potansiyelinden korktuğu için bunu dışarı yansıtıyordu. Etrafı sürekli kaosla çevrili olan kişi ise, kendi içsel karmaşasını dış dünyasında yaratıyordu. Ama işin derinleştiği yer tam da burası. Bunun tamamen bir yansıtma olduğunu anladığınız an, aynayla kavga etmeyi bırakırsınız. Yansımanızı beğenmediğiniz için aynayı yumruklamanın ne kadar anlamsız olacağını bir düşünün. İşte hayatınız boyunca tam olarak bunu yaptınız. Size sadece kendinizi gösteren insanlarla kavga ettiniz. Size sadece iç dünyanızı gösteren durumlara direndiniz. Aslında sadece bilinç dışınızın görünür hale gelmesi olan deneyimlerden kaçtınız. Jung'un bir hastası, hayatındaki herkesin onu kontrol etmeye çalıştığından şikayetçiydi. Her ilişkisinde, her işinde, her durumda birileri onu yönetmeye çalışıyordu. Yıllarca bu kontrolcü insanlarla savaştı, İlişkilerini bitirdi, işinden ayrıldı, şehir değiştirdi. Sonra Jung, ona kontrolün dışarıda olmadığını görmesinde yardım etti. Kadın, aslında kendi içindeki kontrol etme arzusunu reddediyordu. Kendi kontrolcü doğasından o kadar korkuyordu ki, bu özelliğini herkese yansıtıyor ve sonra onlarla savaşıyordu. Bunu fark ettiği an her şey değişti. Dünya değişmedi. O sadece aynadaki yansımasıyla savaşmayı bıraktı. Kendi kontrolcü yanını sahiplendi ve bir anda kontrolcü insanlar ya hayatından çıktı ya da artık ona öyle gelmemeye başladı. İşte anlamanız gereken ilk anahtar budur. Hayatınızdaki sorunlar, yansıtma sorunlarıdır. Siz gerçeklikle değil, size gerçeklik gibi görünen kendi bilinç dışı parçalarınızla mücadele ediyorsunuz. Karşınıza çıkan her zor insan, sizin zor bir parçanızdır. Sürekli tekrar eden her durum, ruhunuzun henüz bütünleşmemiş bir yönüdür. Hayatınızdaki her kalıp, sizin tarafınızdan geri alınıp sahiplenilmeyi bekleyen bir yansıtmadır. Ama işte bu videoyu, ihtiyacınız olan son video yapabilecek olan şey şu: her şeyi bir yansıtma olarak görmeye başladığınızda, dışarıdaki hayatı düzeltmeye çalışmayı bırakır ve kendi iç dünyanızı bütünleştirmeye başlarsınız. Dışarıyla savaşmayı bırakır, içeride çalışmaya başlarsınız. Koşulların kurbanı olmayı bırakır, kendi bilinç dışınızın öğrencisi olursunuz.
Ayna prensibi her şeyi değiştirir. Çünkü size her çatışmanın iki tarafını da aslında sizin oynadığınızı gösterir. Siz hem yansıtıcı hem de perdesiniz. Hem rüyayı gören hem de rüyanın kendisisiniz. Hem bakan hem de bakılan şeysiniz. Siz bir hayat yaşamıyorsunuz. Siz farkında olmadan an be an bir hayat yaratıyor ve sonra onu yarattığınızı unutuyorsunuz. Jung, kulağa bilim kurgu gibi gelen ama aslında psikolojik bir gerçek olan bir şeyi keşfetti. Bilinç dışınız, yansıtma yoluyla sürekli olarak sizin gerçekliğinizi yaratır. Sonra da egonuz bu gerçekliği sanki başına geliyormuş gibi yaşar. Bu, bir film çeken, sonra hafızasını kaybedip kendi filmini izleyen ve onu gerçek hayat sanan bir yönetmen gibi olmaktır. İşte mekanizma. Ruhunuzun belirli kalıpları, kompleksleri ve bitmemiş meseleleri vardır. Bunlar, Jung'un arketipsel durumlar dediği, yani herkesin hayatında tekrar tekrar yaşanan temel senaryoları yaratır. Ve bilinç dışınız, siz onları bunu ben yaratıyorum diye fark edene kadar bu senaryoları hayatınızda tekrar tekrar yaratır. Terk edilme kompleksi, terk edilme durumları yaratır. Otorite kompleksi, otoriteyle çatışmalar yaratır. Değersizlik kompleksi, reddedilme deneyimleri yaratır. Bir kez değil, siz nihayet o kalıbı fark edene kadar bozuk bir plak gibi tekrar tekrar. Siz şanssız değilsiniz. Lanetli değilsiniz. Siz sadece bilinçsiz bir şekilde yaratıcısınız. Jung bunu her hastasında gördü. Başkaları tarafından görülmediğinden şikayet eden bir adam, aslında kendisinin kendisine ne kadar görünmez olduğunu fark edemiyordu. Sürekli yargılandığını hisseden bir kadın, kendi içinde 7/24 çalışan ve kendisinin hem yargıç, hem jüri, hem de sanık olduğu bir mahkeme kurmuştu. Hayatı anlamsız bulan bir kişi, anlam kelimesinin kendisi için ne ifade ettiğini hiç düşünmemişti. Farkında olmadan kendi içlerindeki varsayımlarla bir gerçeklik yaratıyor. Sonra da bunu sanki dışarıdaki bir gerçekmiş gibi yaşıyorlardı. Ama işte işin akıl almaz kısmı. Bunu tam şu andan da yapıyorsunuz. Bu an, bu kelimeleri algılayışınız, içinizde hissettiğiniz direnç ya da evet, bu doğru hissi, aklınıza gelen düşünceler. Hepsi, bu videoyla ilgili deneyiminizi yaratan sizin kendi ruhunuz. İki kişi aynı videoyu izleyip tamamen farklı şeyler hissedebilir. Biri özgürleştiğini hisseder, diğeri ise saçmalık olduğunu düşünür. Aynı video, farklı ruhlar, farklı gerçeklikler. Jung buna psişik gerçeklik adını verdi. Yani, psikolojik gerçekliğin bizim için fiziksel gerçeklikten daha gerçek olması durumu. Siz dünyada yaşamıyorsunuz, dünyayı kendi algılayışınızda yaşıyorsunuz. Ve bu algı, bilinç dışı yansıtmalarınız tarafından yaratılıyor. İşte bu yüzden pozitif düşünce genellikle işe yaramaz. Bilinç dışı kalıplardan, sadece bilinçli düşüncelerle çıkmanız mümkün değildir. Bu, ekrana bağırarak bir filmin konusunu değiştirmeye çalışmak gibidir. Yansıtma, düşüncelerinizden çok daha derinden gelir.
Ama filmi yansıtan kişinin siz olduğunuzu fark ettiğinizde, yani yaşadığınız şeyi aslında sizin yarattığınızı anladığınızda, durum tamamen değişir. Aniden her şeyi kontrol etmeye başladığınız için değil, nihayet aslında ne olduğunu anladığınız için. Artık bu neden benim başıma geliyor diye sormayı bırakıp, ruhumun hangi parçası bu durumu yaratıyor diye sormaya başlarsınız. Kendi filminizin kurbanı olmayı bırakır, neden kendime bu filmi izletiyorum diye merak etmeye başlarsınız. Jung hayatını bu şekilde yaşadı. Başına zor bir şey geldiğinde sadece tepki vermezdi. Bilinç dışım bu durum aracılığıyla bana neyi göstermeye çalışıyor diye sorardı. Biri onu tetiklediğinde, bu kişi benim hangi parçamı temsil ediyor diye merak ederdi. Bütün hayatını, bilinç dışından bilinçli zihnine gelen bir mesaj olarak gördü. Ve hayat tam olarak buydu. Bugüne kadar yaşadığınız her sorun, aslında tek bir sorundu. Bilinçsizlik. Jung'un en radikal fikri şuydu. İnsan hayatında aslında sadece tek bir sorun vardır. Karanlıkta kalarak hayatınızı yöneten bilinç dışı unsurlar. Diğer bütün sorunlar, bu tek sorunun belirtileridir. Depresyon, bilinç dışına itilmiş ve içe yöneltilmiş keder veya öfkedir. Anksiyete, bilinç dışında kalmış bir şeyin artık bilinç düzeyine çıkmaya çalışmasıdır. Bağımlılık, bilinç dışı ihtiyaçların yanlış yollarla doyurulmaya çalışılmasıdır. İlişki sorunları ise bir bilinç dışı yansıtmanın, diğer bir bilinç dışı yansıtmayla dans etmesidir. Hepsi, farklı maskeler takmış aynı sorundur. Şu anki en büyük sorununuzu düşünün. Şimdi fark edin ki, asıl sorun o değil. Asıl sorun, o sorunu yaratan bilinç dışı kalıptır. Ve o kalıp, siz onu fark edip bilinç düzeyine çıkarana kadar, o sorunun farklı versiyonlarını yaratmaya devam edecektir. Jung'un 5 evlilik yapmış ve hepsi aynı şekilde bitmiş bir hastası vardı. Kadın, erkekler konusunda şanssız olduğunu düşünüyordu. Jung ona, aslında 5 kez tekrarlanan tek bir bilinç dışı kalıbı olduğunu gösterdi. O 5 farklı adamla tanışmamıştı. O, farklı kişiler kılığına girmiş kendi bilinç dışı kalıbıyla 5 kez karşılaşmıştı. Kalıbı bir kez gördüğünde, onu bilinçli hale getirdiğinde, dersi alması için 6. bir evliliğe gerek kalmadı. Döngü tamamlanmıştı. Bilinç dışı olan, artık bilinçli hale gelmişti. İşte bu yüzden Jung şöyle demiştir. Siz bilinç dışını bilinçli hale getirene kadar, o sizin hayatınızı yönetecek ve siz ona kader diyeceksiniz. Her kader, aslında bilinç dışı bir kalıptır. Her kötü şans, bilinç dışı bir tekrardır. Ne zaman ama hayat böyle bir şey deseniz, aslında farkında olmadan bilinç dışı bir kalıbı kabullenmiş olursunuz. Ama işte sizi özgürleştirecek gerçek. Madem tüm sorunlar aslında tek bir sorun, o zaman çözüm de tektir. Bilinç. Pozitif olmak değil, aydınlanmak değil, sadece saf bilinç. Yani görünenin arkasında aslında ne olduğunu görmek.
Sizi terk eden deneyimleri aslında sizin yarattığınızı gördüğünüzde, o kalıp gücünü yitirir. Başkalarına kendi karanlık yanınızı, gölgenizi yansıttığınızı fark ettiğinizde, yansıtma size geri döner. Bilinç dışı bir kompleksi yaşadığınızı fark ettiğinizde, o kompleksin etkisi çözülür. Bilinç, her şeyi çözen evrensel bir çözücüdür. Her sorunu ortadan kaldırır. Çünkü size sorunun aslında sandığınız şey olmadığını gösterir. Jung bunu, kendi bilinç dışıyla yüzleştiği zorlu dönemde bizzat keşfetti. Zihni, rahatsız edici görüntüler, bunaltıcı duygular ve psikolojik bir kaosla doluydu. Egosu, bu durumla savaşmak, onu düzeltmek ve durdurmak istedi. Ama sonra anladı ki, asıl sorun kaosun kendisi değil, kaosa karşı bilinçsiz olmasıydı. Savaşmayı bırakıp sadece gözlemlemeye başladığında, yani bilinç dışı unsurlara bilinç ışığını tuttuğunda, kaos derin bir anlayışa dönüştü. Delilik gibi görünen görüntüler, onun psikolojisinin temelini oluşturan tohumlar haline geldi. Yıkıcı hissettiren duygular, yaratıcı bir enerjiye dönüştü. Anlamsız görünen kaos, aslında derin bir anlam taşıyordu. Değişen tek şey, olan bitene karşı bilinçli olmasıydı. Ve bu, her şeyi değiştirdi. İşte ana anahtar budur. Her problem aynı şekilde çözülür. Daha önce göremediğini görerek. Bilinçsiz olanı bilinçli hale getirerek. Kendi yansıtmanı, bir yansıtma olarak fark ederek. Farklı sorunlar için farklı çözümlere ihtiyacınız yok. Sadece, bilinçsiz olana uygulanmış bilince ihtiyacınız var. Hepsi bu. Bütün oyun bu. İşte bu yüzden bu, ihtiyacınız olan son video olabilir. Yansıtma mekanizmasını bir kez anladığınızda, cevapları dışarıda aramayı bırakır ve onları içeride bulmaya başlarsınız. Okuduğunuz her kitap, izlediğiniz her video, takip ettiğiniz her öğretmen, aslında onlardan yeni bir şey öğrenmiyorsunuz. Onlara yansıttığınız kendi iç dünyanızdan öğreniyorsunuz. Onlar da zaten içinizde var olan ama ortaya çıkmak için dışarıdan bir onaya ihtiyaç duyan parçaları buluyorsunuz. Jung bunu aktarım, transference kavramıyla keşfetti. Hastalar, kendi bilinç dışı bilgeliklerini ona yansıtır ve sonra sanki bunu ondan öğreniyorlarmış gibi hissederlerdi. Aslında Jung onlara bir şey öğretmiyordu. Sadece hastalar kendi bilgeliklerini geri alana kadar yansıtmaları için bir perde görevi görüyordu. Bu video size yeni bir şey öğretmiyor. Sadece zaten bildiğiniz ama henüz bilinçli olarak fark etmediğiniz bir şeyi size geri yansıtıyor. Bunlar benim sözlerim ya da Jung'un sözleri değil. Bunlar aslında sizin sözleriniz. Sadece bize yansıtılıyor ve sizin tarafınızdan evet, bu benim diye tanınmayı bekliyor. Bugüne kadar yaşadığınız her aydınlanma anını düşünün. O anı yeni bir bilgiyle gelmedi. Öyle değil mi? Her zaman orada olan bir şeyi aniden görmenizle geldi.
Cevap size ulaşmadı, içinizde belirginleşti. Yeni bir şey öğrenmediniz, unuttuğunuz bir şeyi hatırladınız. Bunun nedeni, bilmeniz gereken her şeyin zaten bilinç dışınızda kayıtlı olmasıdır. Her cevap, her anlayış, her çözüm, hepsi orada bilinç düzeyine çıkmayı bekliyor. Jung bunu aktif imajinasyon tekniğiyle kanıtladı. Hastalarının bilinç dışlarındaki figürlerle diyalog kurmalarını sağlardı ve ortaya hastaların kendilerinde olduğunu bilmedikleri derin bir bilgelik çıkardı. Bu bilgelik dışarıdan gelmiyordu. Tamamen içeriden yükseliyordu. Onlara rehberlik eden bilge yaşlı adam figürü, aslında kendi içsel bilgeliklerinin bir yansımasıydı. Onlara yenilenme getiren ilahi çocuk figürü, kendi yaratıcı potansiyellerinin bir simgesiydi. Onlara gerçeği gösteren gölge figürü, reddettikleri kendi içsel bilgileriydi. Her şey, yansıtma yoluyla kendilerinin kendileriyle konuşmasıydı. İşte bu yüzden daha fazla bilgiye ihtiyacınız yok. Zaten sahip olduğunuz bilgi hakkında daha fazla farkındalığa ihtiyacınız var. Daha fazla cevaba ihtiyacınız yok. Sorularınızın içinde gizli olan cevapları görmeye ihtiyacınız var. Her dışarıya yönelik arayış, aslında içeriden bir kaçıştır. İzlediğiniz her yeni video, okuduğunuz her yeni kitap, aslında asıl işi, yani zaten bildiğiniz ama yüzleşmek istemediğiniz gerçekle yüzleşmeyi ertelemektir. Jung, bir ömrün en büyük ayrıcalığı, gerçekten olduğun kişiye dönüşmektir dedi. Ama siz zaten o kişisiniz. Sadece bunun bilincinde değilsiniz. Yeni birine dönüşmenize gerek yok. Sadece her zaman olduğunuz kişiyi tanımanız, hatırlamanız gerekiyor. Arayış, aradığınız şeyin aslında arayanın ta kendisi olduğunu fark ettiğinizde sona erer. İşte bu videoyu son video yapabilecek nihai gerçek şudur. Siz, sandığınız kişi değilsiniz. Siz, sandığınız kişinin farkında olan bilinçsiniz. Jung, bütün yansıtmaların, kalıpların ve komplekslerin ötesinde asla yansıtma yapmayan bir şey olduğunu keşfetti. Benlik. Sizin ben dediğiniz, ego değildir. Asıl benlik, bütün bu rollere bürünmeleri sadece izleyen, onlara tanıklık edendir. Bu asıl benliğin sorunları olması mümkün değildir. Çünkü o, sorunlarla özdeşleşmez. Onun kalıpları yoktur. Çünkü o, kalıpları gözlemleyendir. O yansıtma yapmaz. Çünkü o, yansıtmaları fark edendir. Siz, kendinizi yansıtmalarınızla özdeşleştiriyorsunuz. Kişiliğiniz, sorunlarınız, kalıplarınız olduğunuzu sanıyorsunuz. Oysa, öyle değilsiniz. Siz, bütün bunların farkında olan bilinçsiniz. Sanki bir film izleyip kendinizi filmdeki bir karakter sanmak gibidir. Ancak siz filmde değilsiniz. Siz filmi izliyorsunuz. Siz hayatınız değilsiniz. Siz hayatınızı deneyimleyen bilinçsiniz. Jung buna benlik dedi ve şöyle açıkladı. Bireyleşme, kimliğimizi egodan benliğe, yani filmdeki karakterden filmi izleyen tanığa kaydırma sürecidir.
Bu, sorunlardan kaçmak yani ruhsal kaçış değildir. Bu psikolojik bir gerçektir. Tam şu anda bu kelimeleri okuduğunuzun farkındasınız. Aklınızdan düşünceler geçtiğinin farkındasınız. İçinizden duyguların geçtiğinin farkındasınız. İşte o farkında olan, sizin kim olduğunuza, aklınızdaki düşüncelerden veya hissettiğiniz duygulardan çok daha yakındır. Peki, bu durum pratik anlamda neden bu kadar önemlidir? Çünkü kendinizi duygularınız veya düşünceleriniz olarak değil de onları fark eden bilinç olarak tanımladığınızda her sorun değişir. Artık depresyondayım demezsiniz. İçimden geçen depresyonun farkındayım dersiniz. Endişeliyim demezsiniz. İçimde yükselen endişenin farkındayım dersiniz. Ben travmalarımım demezsiniz. İçimde oynayan travma kalıplarının farkındayım dersiniz. Bu, gerçeği inkar etmek değildir. Bu, kimlikte temel bir değişimdir. Ve bu yeni konumdan baktığınızda, kendinizi sorunun ta kendisi sandığınızda sahip olmadığınız seçeneklere kavuşursunuz. Jung'un zihni yoğun görüntüler ve duygularla doluydu. Egosu ise bunun delilik olduğunu düşünerek dehşete kapılmıştı. Ama sonra o tanık konumunu buldu. Bu konum, kaosun içinde boğulmadan onu gözlemleyebilen bir parçaydı. O konumdan, görüntülere kapılmadan onlarla etkileşime girebildi. Zihnindeki figürlerle, onlara dönüşmeden diyalog kurabildi. Süreci, içinde kendini kaybetmeden deneyimleyebildi. Her şey değişirken sabit kalan o benliği buldu. Tüm düşünceler zihni bulandırırken berrak kalan o farkındalığı keşfetti. Egosu mücadele ederken özgür kalan o tanığı fark etti. Ve bunu bir kez bulduğunuzda, yani kendinizi yaşanan şey yerine yaşayanı izleyen bir tanık olarak gördüğünüzde, bütün oyun değişir. Yansıtmalarınızı düzeltmeye çalışmayı bırakırsınız. Artık onları gözlemlemeye başlarsınız. Kalıplarınızla savaşmayı bırakırsınız. Onları incelemeye başlarsınız. Kendinizi sorunlarınızla özdeşleştirmeyi bırakırsınız. Artık onlar hakkında merak duymaya başlarsınız. Peki, bu durumu günlük hayatta nasıl yaşayabilirsiniz? Yansıtma yapmaktan, yansıttığınızı fark etmeye nasıl geçebilirsiniz? Jung'un yöntemi basitti ama radikaldi. Yaşadığınız her şeyi, bilinç dışınızdan gelen bir mesaj olarak kabul edin. Biri sizi tetiklediğinde kendinize şunu sorun. Bu kişi bana kendimin hangi parçasını gösteriyor? Bir kısır döngü tekrarlandığında şunu merak edin. Bilinç dışım bu kalıp aracılığıyla neyi fark etmemi istiyor? Bir sorun bir türlü çözülmüyorsa şunu araştırın. Hangi bilinç dışı parça bu sorunu yaratıyor?
Ancak, ve burası çok önemli, bunu bir şeyleri düzeltmek için uğraşan egonun bakış açısından yapmayın. Bunu, sadece merakla gözlemleyen benliğin bakış açısından yapın. Amacınız yansıtmayı durdurmak değildir. Zaten bu imkansızdır. Amacınız, yansıtma gerçekleşirken onun bir yansıtma olduğunu fark etmektir. Amacınız kalıpları yok etmek değildir. Amacınız onları net bir şekilde görmektir. Jung bu duruma zıtların gerilimini taşımak adını verdi. Aynı anda hem hayatınızı yaşarsınız hem de kendinizi yaşarken gözlemlersiniz. Hem filmdesinizdir hem de filmi izliyorsunuzdur. Hem katılırsınız hem de tanıklık edersiniz. Bu, pratik gerektirir. Çünkü ego hemen bir şeyle özdeşleşmek ister. Ben bu sorunum. Ya da tam tersi, sorunlardan kaçmak ister. Ben tüm sorunların üzerindeyim. Ama olgunlaşma, bireyleşme, tam da bu iki durum arasındaki gerilimde yaşanır. Ben depresyondayım yerine depresyon deneyimliyorum demeyi öğrenirsiniz. Ben endişeliyim yerine içimde endişe var demeyi. Bu hep benim başıma gelir yerine bir kalıp kendini tekrar ediyor demeyi. Kelimelerdeki bu küçük değişiklikler aslında devasa psikolojik değişimleri temsil eder. İşte Jung'un nihai mesajı. Eğer bunu gerçekten anlarsanız, diğer her şeyi gereksiz kılan bir mesajdır bu. Tüm hayatınız, bilinç dışınızın bilinçli hale gelme sürecidir. Her insan, her durum, her an, hepsi, ruhunuzun yansıtma ve fark etme yoluyla kendini tanıma çabasıdır. Siz buraya hayatı kazanmaya gelmediniz, hayata uyanmaya geldiniz. Bütün sorunları çözmeye gelmediniz, sorunların birer yansıtma olduğunu fark etmeye geldiniz. Daha iyi biri olmaya gelmediniz, her zaman olduğunuz kişiyi fark etmeye geldiniz. Bu bir felsefe ya da inanç sistemi değildir. Bu, siz fark etseniz de etmeseniz de zaten olan şeydir. Bilinç dışınız sürekli yansıtıyor. Hayat da size sürekli yansıtıyor. Tek soru şu, siz bu sürecin farkında mısınız? Eğer bu mesaj size gerçekten ulaştıysa, başka bir videoya ihtiyacınız yok. Artık ana anahtara sahipsiniz. Her şey yansıtmadır. Hayat sizin aynanızdır. Bilinç, tüm sorunları birer yansıtma olarak göstererek onları çözer. Çoğu insan bu videoyu izledikten sonra bile hemen bir sonraki videoyu, bir sonraki öğretiyi, bir sonraki cevabı kendi dışlarında arayacak. Görmek yerine aramaya, fark etmek yerine yansıtmaya devam edecekler. Ama belki siz artık bu döngüyü tamamladınız. Belki de artık cevap aramayı bırakıp, cevabın ta kendisi olduğunuzu ve yansıtma yoluyla kendinizle saklambaç oynadığınızı fark etmeye hazırsınız. Bunu daha derinden keşfetmek isterseniz, bu kanala abone olun. Ama şunu asla unutmayın. İhtiyacınız olan her şey zaten içinizde, hayatınız olarak dışarıya yansıtılmış, sizin tarafınızdan bu benim diye tanınmayı bekliyor. Jung'un bütün psikolojisi tek bir farkındalığa çıkar. Her şey sensin. Her zaman sendin.
Ve bunu gerçekten gördüğünüz an, arayış biter ve buluş başlar. Bu, ihtiyacınız olan son video olabilir. Çünkü tüm cevapları içerdiği için değil, tüm cevapların nereden geldiğini size gösterdiği için. Onlar sizden geliyor. Her zaman sizden geldiler.